Herkese merhaba arkadaşlar. on dokuz Mart Cuma, hemen güncel hava durumu grafiklerine bakalım. Global Forecast System yani G F S'nin verilerine şu an göz atıyoruz. Biraz ilerlediğimiz zaman Marmara ve Batı bölgelerimizde yağışlar genellikle yağmur ve sağanak şeklinde, yüksek kesimlerine çıkıldıkça kar şeklinde. İç Anadolu bölgesinde Ankara ve dolaylarında geçen hafta arkadaşlar kar yağdı. Bu hafta da aynı şekilde kar bekliyoruz. Aynı, aynı zamanda Kayseri, Sivas hattı boyunca, Erzurum, Doğu Anadolu bölgesi hattı boyunca kar yağışları ve soğuk hava dalgası etkisini gösterecek. Bakınız hemen güneyimizde Akdeniz'in özellikle kıyılarında sıcak hava ve yüksek basınç etkili oluyor. Biraz daha ilerlediğimiz zaman bu sıcak hava biraz daha içlerimize, yani İç Anadolu bölgesinin tamamını etkisi altına alıyor. Daha sonrasında bakınız Trakya üzerinden soğuk hava sistemi biraz e, zayıf da olsa girişini yapıyor. Hemen Marmara'yı sonra etkisi altına alıyor. Fakat bakın Güneydoğu Anadolu bölgesinin hemen güneyinde yüksek basınç ve sıcak hava var. Yağış haritasına baktığımız zaman Marmara bölgesi için bu hafta tamamında sağanak yağış ve kar yağışları etkili olabilir. Bakınız biraz ilerledikten sonra Marmara için konuşacak olursak kuvvetli sağanak yağmur geçişleri olabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'de ve Doğu Karadeniz'de kar yağışları olabilir. Bakınız hemen Ege'nin biraz daha güneyinden bir sistem girişini yapıyor. Bu sistem özellikle Marmara bölgesinde kuvvetli sağanak yağmur şeklinde olacak. Biraz daha ilerlediğimiz zaman havaların soğumasıyla beraber ülkemizin tamamında yağışlı bir sistem etkili olacak. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır ve çevresinde kuvvetli sağanak yağmurlar bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Hakkari dolaylarında, Şırnak dolaylarında yoğun kar yağışları, Erzurum, Erzincan hattı boyunca yoğun kar yağışları. Aynı şekilde baktığımız zaman Van ve Van Gölü çevresinde bu yağışların kar şeklinde olabileceğini söyleyebiliriz. Hemen biraz daha ilerlediğimiz zaman dikkat ederseniz Trakya bölümlerinde, Bursa'nın güneyinde, Uludağ, Balıkesir, Manisa'nın yüksekleri, hatta Çanakkale'de bile kar yağışlarını görmüşüz arkadaşlar. Bakınız zaten Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde Ankara'da, İstanbul'un Anadolu yakasında özellikle Kocaeli, Sakarya, Düzce, Karabük, Zonguldak, Kastamonu civarlarında kar yağışlarını görebiliriz. Aynı zamanda Kayseri, Sivas hattında kar yağışları olabilir. Akdeniz kıyılarında Antalya, Adana, Mersin hattı boyunca sağanak, sağanak yağmur, iç kesimlerinde ve Toros, Isparta dolaylarında kar şeklinde bu yağışların olabileceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda Erzurum, Doğu Karadeniz'de kar yağışları görebiliriz. Samsun, Amasya, Ordu, Bayburt, Gümüşhane hattı boyunca da yağışların kuvvetli kar yağışı olacağını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bundan sonra zaten Doğu Karadeniz için Trabzon, Rize hattı boyunca belki böyle yükseklerini özellikle kar yağışı görebiliriz.
Zaten arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Trabzon, Rize, Giresun, Ordu'da kıyı kesimlerinde ilk başta yağmur, daha sonra yükseklere gece saatlerinden sonra kıyılar da dahil olmak üzere kar yağışlarını görebiliriz. Biraz daha ilerlediğimiz zaman artık yavaş yavaş sistem ülkemizi terk etmiş. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.